Yavuz bir, kuzey yönündeler. Mesafe beş yüz metre. Görüş uygun. Emriniz?
Bekle Şahin. İleride geçit var. Orada kıstıracağız.
Anlaşıldı.
Hadi koçlar, acele edin, hadi.
Uşağım, hastane daha iyiydi. Bu ne dağ bayır ilk günden da?
Yorulduysan dön geri Lazoğlu. Seni zorlayan yok.
Kızma da, şaka ediyoruz. Asıl kordonu karşımızda gördüğümüzde ne yapacağız?
Yürü.
Komutanım. Bana bakın, tanımadınız mı? Kordon Celil'im ben. Çıkalım buradan. Hadi!
Etrafınız sarıldı.
Neler oluyor lan?
Kan dökülmesin boşuna. Teslim olun.
Nereden çıktı bunlar Rojda?
Durmayın lan, ateş edin!
Teslim olun.
Durmayın salak salak! Ateş etsenize!
Hakim yerdeler Rojda. Ateş eden anında iner. Buraya kadar. Sizin planınız bu kadar olur işte. Ateş etmeyin. Teslim oluyoruz.
Ne? Ulan, ulan ilk komutanlığımdı be!
Ellerinizi kaldırın.
Silahları al, topla silahları.
Şahin.
Komutanım.
Şunlardan kurtar beni aslanım.
Tabii. Komutanım. Komutanım.
Boşuna direnme aslanım, canın yanmasın.
Komutanım.
Usludur. Komutanım! Bırak gitsinler!
Önünüze bakın!
Timi geri çek komutanım! Bırak gitsinler!
Ne saçmalıyorsun Celil? Çıldırdın mı sen? Bunlar eli kanlı katiller. Hem terörist hem de mahkumlar.
Benim ne farkım var onlardan komutan? Ben de mahkumum.
Bırak çocuğu Celil.
Timi geri çek Serdar Üsteğmen. Yoksa askerinin canı yanacak.
Komutanım. Ne yapıyorsunuz siz?
Yapamazsın Celil. O senin askerin.
Benim değil Serdar Üsteğmen. Beni paçavra eden devletin askeri. Ben artık kaçak biriyim.
Komutanım. Yapma.
Üzgünüm asker. Benim deli olduğumu bilirsin Üsteğmen. Geri çekil. Bu son uyarım.
Celil!
Dediğimi yap.
Komutanım. Ne yaptınız siz?
İyi misin? Nereye gitti?
İyiyim komutanım. Şu tarafa gitti.
Sıhhiye koş! Tamam, sakin ol. Hadi çabuk.
İyiyim.
Şahin tertibim iyi misin?